Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin kâra ortak, zarara uzak olduğunu savunurken, Sayın Bahçeli her ne kadar kabine üyesi vermediyse de Sayın Erdoğan sorumluluğu paylaşmak için M H P'li birkaç bakan olmasını çok ister diye tahmin ediyorum dedi. Babacan, Halk Radyo'da gazeteciler Elif Doğan Şentürk ile Savaş Kerimoğlu'nun sorularını yanıtladı. Babacan, H D P'nin kapatılması davasına ilişkin de biz siyasi partilerin kapatılma cezasıyla karşı karşıya kalmasına karşıyız. Partilerin mensuplarının, yöneticilerinin hukuk karşısında her an hesap vermeleri gerektiğini düşünüyoruz. Tabela değiştirmekten kolay bir şey yok yorumunu yaptı. Babacan'ın açıklamasından satır başları şöyle: Siyasi içerikli davaların maalesef hükümetin ve hükümet başkanının yoğun etkisi altında sürdüğünü görüyoruz. Yargı sürekli sinyal bekliyor. Suç kişiseldir, şahıslarla ilgilidir. Biz siyasi partilerin kapatılma cezasıyla karşı karşıya kalmasına karşıyız. H D P'nin temsil ettiği siyasi çizginin evveliyatında harfin birisi öne, birisi arkaya konuyor. Bunlar yanlış yöntemlerdir. Siz kişilerin suç işleyip işlemediğine bakın. Diyorlar ki bu bir devlet meselesi. Devlet meselesini hukuksuzlukla çözemezsiniz. Devletin bekasını, ülkenin bekasını, anayasayı, hukuku çiğneyerek, suç işleyerek sağlayamazsınız. Bazı televizyon dizileri, bazı filmlerde toplumumuzun bilinçaltına bu kavramı işlemeye çalışıyorlar. Mesele memleket meselesiyle hukuk teferruattır gibi. Buna kesinlikle karşıyız. Halkın desteği zayıflayınca suç örgütlerinden, mafyavari yapılardan medet uman bir yönetim anlayışı da hakim olmaya başladı. Kim olursa olsun yeter ki iktidarı tutalım. Bu gerçekleri görmek lazım. Bir de sana alan kalmadı deyip yurt dışına çıkmak zorunda kalanlar, onlar da out örgütler. Taban zayıfladıkça, halkın desteği zayıfladıkça Sayın Erdoğan farklı ortaklıklarla siyasi gücünü bir süre daha devam ettirmeye çalışıyor. Maçın uzatma dakikaları gibi hakemin düdüğü takımlardan birisinin kaptanının elinde. Hem hakem hem takım kaptanı. Öyle olunca bir türlü düdüğü çalmıyor. Uzattıkça belki bir gol atarız diye maçın sonucu belli. Sayın Soylu'nun canlı yayında tek bir izleyicisi vardı. Bütün mesajlar birkaç milyona değil bir kişiyeydi. Sayın Erdoğan da o mesajları aldı ve arkasında hemen İçişleri Bakanı'nın yanında tutum aldı. Açık kapalı bir sürü mesaj var. Sayın Erdoğan'ın bize imreniyorlar demesi dünyanın ve Türkiye'nin gerçekliklerinden ne kadar koptuğunun ifadesi. Hangi ülke bize imreniyormuş merak ediyorum. Parası pul olan çiftçisinin traktörüne haciz gelen yem, ilaç, gübre fiyatlarının bir yılda yüzde yüzden fazla arttığı, esnafın zekat isteme durumuna düştüğü bir ülkeye mi imrenecek yabancılar? Azerbaycan'dan gelen bir video vardı. Beni sabah şantiyeden aradı diyor. Etrafındaki üç beş kişi zengin olunca bütün Türkiye'nin zenginleştiğini zannediyor. Kopuş sebeplerinden en önemlisi kuralı tanımazlık. Mali kural konusunda ters düştük. Ekonomide sanayi inşaat dengesi konusunda ters düştük. Büyüme modeli konusunda ters düştük. Ben iki bin iki bin on birde tekrar ekonomiye dönünce Türkiye iki yıl arka arkaya yüzde on büyüdü. Beştepe Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle sembolleşti. Aslında ilk inşaatı Başbakanlık Hizmet Binası diye başladı. Sayın Davutoğlu'nun başbakan olduğu bir gün yanındaydım. Sayın Erdoğan'dan telefon geldi. Biz orayı Cumhurbaşkanlığı yapacağız dedi. Baştan kurgulanmış belli. İnşaatı ilk gördüğümde burası öyle başbakanlık falan değil, başkanlık sarayı dedim. Özel yöntemlerle, bütçe dışı yöntemlerle yapıldı orası. Normal ihale süreçleri değil.